Şimdi burada çok ilginç. Bugün Yeni Akit yazarı Abdullah Şanlı da ilginç bir şey söylemiş, yazı yazmış. Türkiye'nin en önemli sorunun ekonomi olduğunu belirterek AK Parti yöneticilerine AK Parti'nin yenilmez olduğunu ve her şartta iktidar olur düşüncesini terk edin. AK, AK Parti'yi yenilmez kılan millete hizmet etmesi, dış güçlere boyun eğmemesi, adaletli olması ve ekonomiyi iyi yönetmesidir. Ekonomi konusunda ciddi sıkıntılar olduğunu kabullenin ve adımlarınızı ona göre atın demiş. Ve demiş ki C H P'nin algısını değiştirmeye yetmeyeceğini belirterek helalleşme çağrısı ile ilgili olarak demiş ki bu tarafın seçmeni her ne kadar küskün, kırgın olsa da kararsızlar hafızasında C H P'ye yönelmez. Şu an ortamı gözlüyor. Seçimlere bir buçuk yıl gibi bir süre var. Tayyip Erdoğan'ı daha samimi buluyor. Bu yüzden de kazanımlarını C H P'nin tüketmesinden endişe duyuyor. Lakin iktidar ile kararsız seçmenler arasında mesafe açılmaya başlarsa asıl tehlike o zaman başlar. Türkiye'nin en önemli sorunu ekonomidir. Eğer kararsızlar ekonominin iyi yönetilmediğine, yönetilmediğine inanmaya başlarsa o takdirde dipten gelen dalgayı önlemek imkansız hale gelebilir diye uyarmış. Ve şunu söyleyeyim Vidin, bugün yüzde kırklık blok, şu andaki blok, AK Parti'yi destekleyen blok, bu seçimlere kalan on sekiz ayın içerisinde darmadağın olur gider dedi. Bu anlattıkları şehir efsanesi ve hepsi hikaye. Ve topluma bu tür hikayelerle seçmen kitlelerini elinde tutamazlar. Ve yine bir şey daha söyleyeyim. Toplumun büyük kesimini oluşturan muhalefet o seçmen kitleleriyle de ilişki içerisinde. Onlar birbirinden de bağımsız değil.
Metropol'ün anketi hazır mı arkadaşlar? Var mı? Gündüzki programda kullanmıştık. Tamam. Şimdi gündüzkü e, Sayın Emin Şirin ve Sayın Fehmi Korur'la yaptığımız programda da bunu konuştuk. Metropol dün bir anket yayınladı abi. Ekonomik e, gelişmeleri, ekonomik krizi muhalefet geldiği zaman düzeltebilir mi? Buna ankette evet cevabı veren yüzde otuz yedi. Düzeltemez diyen yüzde elli beş. Yani muhalefetten de ümidi yok halkın.
Vidin önemli değil o. Bak, muhalefet düzeltemez diyor değil mi diyelim ki. Bu da batırıyor.
Ya Metropol'ün anketi.
Yok bir şey değil mi?
Ha.
Bu da batırıyor. Batırana bakar insanlar. İnsanların eninde sonunda şudur. Bizim tabii sosyolojik olarak şu. Biz bugüne bakarız. Bugün kötü. Deriz ki yarın ya bundan da daha kötü olursa. Ama ne zaman olur insanlar? Ya bugün kötü, yarın da bundan daha kötü olamaz dediği anda hayatını değiştirmeye yönelik adım atar. Tüm hayatımız psikolojik ve sosyolojik bir gerçek bu. Ve bugün toplumun bakış noktası ekonomi. Ekonomiye baktığında bugünkü iktidar bunun sorumlusu. Yani kalkıp da muhalefete yarın muhalefet bu ekonomiyi batırdı derlerse hiç şaşırmam. Ve doğal olarak bunu dediklerinde de ne kadar bir toplumu ilgili, yani ne kadarını ikna edebilirler sence?
Ya şöyle edemezler. Türkiye'deki bütün da, e, hükümetleri ya darbe ya ekonomik şartlar değiştirmiştir. Üçüncü bir şey ben bilmiyorum yani.
Vallahi ben, ben iktidarın yolun sonuna doğru geldiğini düşünüyorum. Ee, ve batırarak gidecekler dedin. Batırarak gidecekler.
İnşallah yanılırsın diyorum.
Yok.
Yani batırma konusunda inşallah yanılırsın diyorum.
Batırarak. Şu anda da batırarak gidiyorlar. Başka bir şey yok yani.
Ha, anket. Biraz büyütebilir misiniz? Biz ikimiz de kırk hatta elli üstüyüz. Ee, muhalefet partilerinin iktidara geldiklerinde halkın ekonomik sorunlarını çözebileceğine inananlar yüzde otuz yedi seviyesinde, muhalefet partilerinin ekonomik sorunları çözemeyeceğini düşünenler ise yüzde elli beş seviyesinde. Muhalefet partileri iktidara geldiklerinde halkın ekonomik sorunlarını çözebilir mi? yüzde sekiz nokta bir fikrim yok, cevap yok. Şubat iki bin yirmi bir, Eylül iki bin yirmi bir, Ekim iki bin yirmi bir. Ekim'de bir duralım orada. Şubat'ta kırk iki buçuk evet, Eylül'de kırk beş nokta yedi, yaklaşık kırk altı evet ama bu otuz yediye düşmüş. Hayır da kırk sekiz nokta altıdan elli beşe çıkmış. Fikrim yok, aynı sekiz civarı.
Buradaki asıl problem şu. Ben hep tersinden bakmaya düşünüyorum. AK Parti seçmeninin yüzde on dokuz nokta dokuzu yani yirmisi muhalefetin e, ekonomiyi çözebileceğine inanıyor. Bak şimdi asıl burada M H P'nin kaçı? yüzde onu inanıyor M H P'nin. Şimdi bu buradan bak ve C H P'nin altmış beş nokta sekizi altmış altısı, e, İYİ Parti'nin kırk altı nokta beşi, H D P'nin altmış üç nokta beşi. Bir de Saadet Partisi'nin yetmiş biri. Yani şu muhalefet partilerinin seçmeni bir çoğunluk olarak ekonomik sorunları çözebileceğine inanıyor. Bak e, evet on dokuz nokta beş AK Parti, M H P on nokta üç bu ne yapar?
Tamam da C H P'de her üç kişiden biri çözemez diyor.
Bak bir şey
İYİ Parti'de yarısından fazlası çözemez diyor.
Vidin, Vidin önemli değil. Bak Vidin sorun şu.
Nasıl önemli değil abi?
Şimdi o C H P seçmenin altmış beş nokta sekizi bak söyleyeceğim.
Üçte biri hayır diyor işte.
O üçte biri de çözemez deyip de C H P'ye oy vermemeyi mi düşünüyor? Öyle değil. Ama ben bir şeye ben tersinden bakarım. O da şu: AK Parti seçmeni yüzde on dokuz nokta dokuz çözer diyor karşı muhalefet. Bu ne demek? Şimdi oradan bak, M H P'nin onu ikisinin toplam yirmi bir yapar. Yani yirmi biri on nokta beş. Cumhur İttifakı seçmenin içerisinde on nokta küsürü muhalefetin ekonomik sorunları çözebileceğine inanıyor. Ve o muhalefetin ekonomik sorunları çözebileceğine inanmayan seçmenin de şeye, muhalefete oy vermemeyi düşünmüyor, düşünüyor mu? Hayır. Ama AK Parti'ye vermemeyi düşünüyor. Buradaki nereden okuyacağımız meselesine bakın.
Ya tamam da şimdi kime oy verirsiniz vermezsiniz konuşmuyoruz ki.
Anlamıyorsun dediğimi. Ben muhal ben muhalefetin içerisinde miyim kardeşim?
Bu kriz çözülür mü çözülmez mi? E, tamam. Tamam.
Ben muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi seçmeniyim. altmış altı
Tamam, sana oy vereceğim ama senin de düzelteceğine inanmıyorum.
altmış altı düzeltebilir inanıyorum.
Evet.
altmış altı tekrar verir misin lütfen?
Evet evet altmış altı.
altmış altı altmış altı yirmi yedi buçuğu da diyor ki hayır düzeltemez diyor.
altmış beş nokta sekiz.
Ben diyorum ki o düzeltemez diyen adamın bakışını biliyor musun? Ekonomi böyle gider kardeşim. Nedeni de ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Türkiye ki bugünkü muha- yarın muhalefet iktidara gelse bu kangrenleşmiş, bu batağı bir iki yılda çözmesi mümkün değil ki zaten. Gerçekçi olmak gerekiyor. Yani siz yirmi yılın son beş yılında böylesine bir batak ekonomi, ertesi gün geldik çözeriz diyen bir gerçekçi yaklaşım var mı? Akılcılık üzerinden bakmak gerekiyor meseleye. Yani yarın bir sihirli elde konacak, ekonomi küt diye düzelecek. Böyle bir gerçeklik yok. Bu süreç uzun bir süreç Vidin. Uzun bir süreç. Ve bir şey daha söyleyeyim. Ben asıl e, iktidar partisinin içerisindeki AK Parti seçmeninin on dokuz nokta dokuz oranında muhalefetin ekonomiyi düzeltebileceğine inanmasına bakarım. Bu ne demek biliyor musun? Bu şu demek Vidin. Oradaki on dokuz nokta dokuz AK Parti'yi terk edebilir diye bakarım. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne hayır diyen yirmi yedi buçuk Cumhuriyet Halk Partisi'ni terk edecek mi?
O zaman senin bakış açından ben de şunu söylerim. O kadar kötü bir ekonomi yok ki muhalefet de gelse yüzde on dokuz nokta dokuz ekonomi devam eder diyor.
Hayır. O, o çok açık bir şekilde o, o, o rahatsız Vidin.
E bu bakış açına göre.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki e, ortalama mesela en çok nerede e, diğer siyasi, en çok yüksek oran hangisinde Vidin? E, diğer partilerde altmış iki nokta dört Vidin. Diğer partiler dediğiniz kim altmış iki nokta dört? Küçük siyasi partiler. Önce onun adını söyleyelim. Orada kim var? Deva var, Gelecek var, bilmem ne diye değişik siyasi partiler var. Mesela kararsızı söyleyeyim bir de. elli beş.
Hayır diyor elli beş.
Protesto yetmiş dört nokta sekiz. Adam diyor ki yetmiş dört, yani o elli beşi bir bütün olarak okuman gerekiyor. Protesto oy kullanacağım diyen seçmenin yetmiş dördü diyor ki zaten muhalefet de çözemez. O zaman onun için sandığa gitmeyi düşünmüyor. Kararsızım diyenin elli beş nokta beş. Yani oranları doğru okumak. Cevap, cevap yok diyen seçmen elli iki nokta beş. En yüksek oranları söylüyorum sana. elli beş nokta beş, yetmiş dört nokta sekiz, elli iki nokta küsür. Oranı en çok yükseltenler kararsızım, protesto, cevap yok diyenler. Buradaki tüm meselenin özü şu bilin. Ee, İYİ Parti seçmeninin yarı yarıya mesela, yani baktığımızda tamam cevap yok diyen on nokta dört, hayır diyen kırk üç nokta iki, yani düzeltemez diyen C H P'de üç nokta, H D P seçmeninde otuz iki nokta üç, M H P'de M H P zaten on. Ama şunu söyleyeyim, bu, bu anketi ben okurken şöyle bakarım. Muhalefet seçmeni iktidarın ekonomik sorunları çözebileceğini zaten inanmıyor ki onun için muhalefet adam. O açıdan orada muhalefetin genel duruşu değişmez. Ama ama aynı zamanda da adam diyor ki ben mesela Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İYİ Parti'ye oy veriyorum, H D P'ye oy veriyorum, diğer siyasi partilere oy veriyorum. Diyorum ki bu muhalefet partileri de gelse ekonomiyi hemen düzeltemezler kardeşim. Ben sana şimdi söyle bana, bana söylesen desen ki bugün iktidar partisine oy verir misin? Yanıtım hayır. Muhalefet partilerinden birine oy verir misin? Evet. Ekonomi yarın hemen düzelir mi? Hayır. E ne olacak şimdi? Bu benim iktidarı desteklediğim anlamına mı geliyor?
Ya o konu o değil ki ama zaten yani.
Anlamıyorsun. Ben de diyorum ki muhalefet partilerinin ekonomiyi düzeltebileceği. Ben uzun bir süreli bugün şu anda Türkiye'de ekonomiden siyasete, hukuktan adalete kadar Türkiye'nin en az beş yıllık Yeniden bir revize sürecine ihtiyacı var Vidin. Beş yıl.
Peki sence bir erken seçim olur mu?
O, o şansı yok ki Vidin.
Nedir ama erken seçimden kastım mesela? Haziran'dan sonrası erken seçim midir? Öncesi mi erken?
Bence, bence, bence Kasım'da da olacaksa da erken seçimdir iki bin yirmi ikinin. Erken seçim erken seçimdir.
Ya ama ya bir hafta önce olunca da erken seçimdir, Allah Allah.
Erken... Hayır hayır. Bir de iki bin, iki bin on sekiz seçimleri de bir erken seçimdir. Ama Türkiye'de kimse erken seçim diye mi bakıyor iki bin on sekize? Ben bir şey söyleyeceğim. iki bin on sekizde bir erken seçim miydi? Hiç hatırlıyor musun erken seçim oldu diye? Şimdi mesele
Valla iki bin on sekizin yirmi dört Haziran'da olacağını Şubat'ta öğrenmiştim.
e, tam şimdi
Ama hiçbir yerde söyleyemedik, yazamadık. <laughs> İnanmadık çünkü.
ya bir de şey belki o gün bir mecra yoktu söz konusu. Şimdi şöyle söyleyeyim Vidin.
İşin kötüsü vardı da.
Ha ya siz yazmıyordunuz. Ben benim olayım sadece şuydu. E, geldiği noktada bugünkü iktidarın ekonomiyi çözebilme realitesi, gerçekliği artık yoktur. Bir, bir şey daha söyleyelim. Şu anda Hazine ve Maliye Bakanı kim Vidin?
Lütfü Elvan.
Sence Lütfü Elvan şu anda bakan mı?
E tabii şu an Hazine ve Maliye Bakanı.
Bence bakan değil Vidin. Bence Lütfü Elvan bugün bakan da değil, yetkisi de yok. Sorumluluğu var ama yetkisi yok. Ve bir şey daha söyleyeyim. Hala kalkıp da bu yolda beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımızdan faizi savunanlar kusura bakmasın. Bu yolda ben faizi savunanla olmam, olamam. Bunu söyleyen kim? Erdoğan. Kime söyledi bunu? Bana mı söyledi? Daha önce söyledim. Bunu Lütfü Elvan'a söyledi. Lütfü Elvan ya, ya bu gece ya yarından sonra.
Yani abi bak, Cuma günü bu ülkede Merkez Bankası Başkanlığı yapmış Durmuş Yılmaz, Sayın Yılmaz çıktı, dedi ki bu gece bir şey olacak dedi. Sonra dedi ki ben olabilir dedim dedi.
Tamam.
Ya resmi gazete kilitlendi ya. Resmi gazete çöktü çöktü.
Çöktü.
Cuma gecesi resmi gazete çöktü ya.
İnternet. Ve ben bir şey söyleyeyim. Ben de ben de söylüyorum bir.
Bir de bize gazete okumuyor bu millet diyoruz.
<laughs> Resmi gazete okuyorlar. O gayri resmi gazete okumuyorlar.
Ve hiçbir şey yoktu.
Bir şey daha söyleyeyim.
Bu doğru bir şey miydi sence peki?
Şimdi söyleyeyim sana, hafta sonuna kadar Lütfü Elvan görevinde kalamaz dedim. Yerine kim gelecek?
İkiye bölünecek. Ama ben bu hafta gider gitmez onu bilemem. İkiye bölünecek ama benim iddiam, ben Sayın Berat Albayrak'a damadı bekliyorum. Bunu daha önce de söyledim.
Ben Mehmet Muş damatın en önemli yol arkadaşıdır. Mehmet Muş göreve gelirse şaşırılmasın. Aynı zamanda Varlık Fonu Başkanı kim? Erdoğan'ın kendisi ama vekili var biliyorsun orada. Profesör Doktor Erişan Arıcan.
Tez danışmanı galiba Berat Bey'in, yanılmıyorsam.
E zaten bu aynı zamanda büyük ihtimalle Mehmet Muş'un da tez danışmanıdır. <laughs> Daha başkalarının da tez danışmanıdır. Ee, bu tez danışmanı olunca yürü ya kulum diyerek fişt diye yürümüşler yürüyebildikleri kadar.
E doğal olarak tezde
Ya benim bildiğim zaten şu an uygulanan doları serbest bırakma politikası Sayın Berat Albayrak politikası. O zaman ben ne fark eder?
ne zamandı o? Battıktan sonraydı.
Niye gitti o zaman?
Bak.
Veya niye affedildi?
İşte sorun o zaten.
Veya niye affını istedi?
Ya şimdi bence ama ama o dönemde yüz yirmi sekiz milyar, yüz otuz milyar doları satan Berat Albayrak'ın kendisi. Ona da aynı soru. Madem serbest bırakacaktınız, yüz otuz milyar doları niye sattınız? Ne diyordu? Varsa verseniz ya. Bir kez daha satarız. Bir kez daha satarız, o değil miydi? Hatta ne diyor? Verebilir misin Cem? Berat Albayrak'a. Yani şimdi o Berat Albayrak, ben sana bir şey söyleyeyim bir de. Bu adamların tamamı artık ayaklarını bu toprakların üzerine basarak düşünmüyorlar. Bu topraklarda vallahi yaşamıyorlar. Ayakları Mars'ta, kafaları Jüpiter'de, gövdeleri başka bir yerde. Türkiye'den uzaklaşmış durumdalar. Bence şey olmuş durumdalar. Ee, ne diyorlar? Bu kainatın bir parçası olmak olmuş durumdalar. Ama sadece dünyada değiller.
Ben de vardır inşallah bir bildikleri diye iyi niyetlerimi sunuyorum.
Var var.
Vardır demiyorum hiç.
He?
Telifliymiş abi, hiç geçelim.
Öyle mi? Telifini yiyeyim ben onu.
İnşallah bildikleri vardır diye ümit ediyorum.
<laughs>
Durmuş Yılmaz'ın açıklamasını doğru buluyor musun abi peki? O gün ortalık karıştı.
Bulun, niye bulunmasın ki? Niye bulunmasın ki?
Niye?
E ne, adam niye bulunmasın yani? Adam hem siyaset yapıyor, hem Merkez Bankası Başkanı, hem Plan Bütçe Komisyonu'nda.
İyi de bu gece bir şeyler olabilir dediğin zaman sen Merkez Bankası'ndan geçtin.
E tamam, o, ben sana bir şey söyleyeyim. O gece bir şeyler olabiliyordur.
E olsaydı tam dur.
Sırf durum, dinleyeceğim. Hayır. Durmuş Yılmaz söylediği için olmamıştır. Ben de sana söyleyeyim mi?
Olabilir.
Bitti. O ne olmuş oldu? Bak süreci engellemiş oldu. Gidin.
Sen dünyada resmi gazetesi çöken bir ülke biliyor musun?
Bilmiyoruz ki. Belki başka ülkelerde de çökmüştür canım yani. Ama bir şey söyleyeyim. Demin senin söylediğini önemsiyorum. Bu millet gazete okuyor kardeşim. Ama resmi olan okuyor. <laughs>
Hayır. Sonra ne oldu biliyor musun? Sen biraz rahatsızdın. Bilmiyorum ne kadar takip ettin. Gazete açıldı. on bir tane atama kararı var. Tamam mı? Görüyorsun işte beş yüz yedi, beş yüz sekiz bilmem ne atama kararları.
Arıyorum.
Ya atama kararını açamıyoruz. Çıldır. Ulan diyorum acaba on bir tane bakan mı değişti? <laughs> Atama kararı da on dakika açılmadı. Neyse sonra öğrendik ki bir büyükelçi değişmiş, bir şeyler değişmiş, bir şey yok. Önemli bir şey yok.